Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mektepci kanalımıza hoş geldiniz. Bugün dinin tanımı ve kaynağı konumuzu işleyeceğiz. Hemen konumuza başlayalım dilerseniz. Din olgusu insanın hayatını doğrudan etkileyen olguların başında gelir. Yüce bir varlığa inanmak ve bu inancın gereklerini yerine getirmek insanlık tarihi kadar eski bir olgudur. Din olgusunun farklı açılarından pek çok tanımı yapılmış ve kaynağı hakkında açıklamalar getirilmeye çalışılmıştır. Din kelime olarak kanun, hüküm, itaat, teslimiyet ve adalet, adet, yol anlamlarına gelir. Din, dini terim olarak ise Allah tarafından peygamberler aracılığıyla gönderilen ilahi kurallar bütünüdür. Din, Yüce Allah'ın kulları üzerindeki mutlak hakimiyetini, kulların ise Yüce Allah karşısındaki acziyetlerini anlayıp ona boyun eğişlerini ifade eder. Kur'an-ı Kerim'de din kelimesi hem uluhiyet hem ubudiyeti ifade etmek üzere kullanılır. Uluhiyet, ilahlık, tanrılık, ibadet edilen varlık ve mabut. İslam'a göre uluhiyet makamı sadece Allah Celle Celal'e aittir. Ubudiyet ise kulluk, itaat, boyun eğme, ibadet etme, Allah Celle Celaluhu rızasını elde edilmek için emirlerini içtenlikle yerine getirip yasaklarından kaçınmaktır. Ubudiyet. İslam'a göre dinin kaynağı sadece ve sadece Allah'tır. Yüce Allah yarattığı en kıymetli varlık olan insanı kılavuzsuz bırakmamış ve son peygamber olan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar sayısız peygamber göndermiştir. Din kelimesi Kur'an-ı Kerim'de doksan iki yerde geçmekte ve pek çok anlamlar içermektedir. Kur'an'da din kelimesi tek başına kullanıldığı gibi et dinül kayyüm yani dosdoğru, dinül hak yani hak din, dinullah Allah'ın dini şeklindeki ifadelerle de kullanılmıştır. İslam alimleri dinin Allah ile kulları arasındaki ilişkiyi düzenleyen bir kanun, nizam ve yol olduğunu belirtmişlerdir. Bu alimlerden Seyyid Şerif Cürcani, din akıl sahiplerini peygamberin bildirdiği gerçekleri benimsemeye çağıran ilahi bir kanundur. Din alimlerinden Tehannevi şöyle söylemektedir. Din, akıl sahiplerini kendi iradeleriyle dünyada salaha, ahirette felaha sevk eden Allah tarafından konulmuş bir kanundur. Din alimlerinden Elmalılı Hamdi Yazır ise din, akıl sahiplerini kendi istekleriyle iyilikler yapmaya sevk eden ilahi bir nizamdır. İslam alimlerinden Ahmet Hamdi Akseki ise şöyle buyurmuştur. Din, Allah'ın peygamberleri aracılığıyla gönderdiği ve akıl sahibi şuurlu insanları kendi hür irade ve arzularıyla hayırlı olan şeylere yönlendiren ilahi kanunlar bütünüdür. Tüm bu tarifler ışığında din, Allah tarafından peygamberleri aracılığıyla gönderilen, akıl sahiplerini kendi istek ve hür iradeleriyle hayırlı olan şeylere sevk eden ilahi kurallar bütünüdür. İslam dinine göre din ilahi kaynaklı olmalıdır. İnsanların oluşturduğu, uydurduğu şeyler din olamaz. Samimi duygularla benimsenip özgür irade ile tercih edilmelidir. Baskı ve zorlamayla dini kabul ettirmeye çalışmak dinin ilkelerine son derece aykırıdır. Din, akıl sahibi insanların özgür iradesiyle tercih edilmelidir. Akıl sağlığı yerinde olmayanlar ve akıl baliğ olmayanlar dinden sorumlu değildir. Dinin gönderiliş amacı insanları dünya ve ahiret mutluluğuna ulaştırmaktır. Özü itibariyle insanları iyiliğe, güzelliğe ve ebedi mutluluğa din sevk eder. Allah insanları yarattıktan sonra yalnız bırakmamış, tarihin her döneminde peygamberleri aracılığıyla onlara vahyetmiş ve ebedi mutluluğun yolunu göstermiştir. Peygamberler Allah'tan aldıkları vahiyleri insanlara hiç değiştirmeden tebliğ etmişlerdir. Allah tarafından peygamberlerine vahyedilenlerin tamamı dini oluşturur. Yüce Allah'ın din göndermesi onun insanlara olan merhameti ve sevgisinin en önemli göstergelerinden biridir. Yüce Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar bütün peygamberleri İslam peygamberi olarak tanımlamıştır. Çünkü bütün peygamberler insanları tevhid inancına çağırmışlardır.
Tevhid inancı Allah Celle Celaluhu'nun tek olduğu, eşi benzeri ve ortağı olmadığı anlamına gelir. Allah Celle Celaluhu varlığını, birliğini, peygamberlik ve ahiret inancı gibi temel inanç esasları İslam dininin değişmez ilkeleridir. Bütün peygamberler insanları bu gerçeği kabul etmeye çağırmışlardır. Bundan dolayı Hazreti Adem, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadar bütün peygamberler aynı dinin yani İslam dininin peygamberleridir. İnsanların zaman içinde hak dinden uzaklaştırmaları ve yanlış yollara sapmaları üzerine Allah peygamberlerini göndererek insanları tekrar tekrar ne yapmıştır? Doğru yola yönlendirmiştir. Batılı ilim insanları dinin tanımını yaparken genelde kendi uzmanlık alanları üzerinden bakarak dine ilişkin farklı tanımlar yapmışlardır. Bazıları dini manevi tecrübenin bir ürünü olarak görürken bazıları da toplumsal hayatı düzenleme ihtiyacından kaynaklanan bir alan olarak tanımlamışlardır. Psikolojiye göre din, insanın içinde gerçekleşen bağlanma, ilgi ve yansıtma duyusudur. Sosyolojiye göre din, toplum davranışları üzerinde güçlü bir etkisi olan mistik bir olgudur. Felsefeye göre din, mutlak olanı anlama ve kavrama arayışıdır. Antropolojiye göre din, toplum, kültür ilişkileri sürecinde insanlarda doğaüstü varlıklara ve güçlere yönelik olarak gelişen bir takım zihinsel tutum ve davranışlardır. Batılı aydınların dine yaklaşımları dini kapsayıcı olarak tanımlamamaktan uzaktır. Çünkü bu tanımları yapan bilim adamları dini yalnızca bir yönüyle ele almakta ve dinin gerçek yapısını ortaya koymakta yetersiz kalmaktadırlar. Özellikle on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıllarda Batı'da materyalizm ve pozitivizm gibi anlayışların etkisiyle Tanrı'yı ve dini inkar etmekten yaygınlaşmaya başlamıştır. Sadece maddi somut olanı ve deneyi yapılan şeyleri esas kabul etmişler, duyu organlarıyla algılanmayan her şeyi yok saymışlardır.
Bunun sonucu olarak da Allah Celle Celaluhu ve onun vahiy gönderdiği gerçeğini de inkar etmişlerdir. Bu anlayış toplulukların düşüncesizce ve korkuları yüzünden kendilerince tanrılar üreterek bunlara tapındıklarını iddia etmiştir. Kainatta maddeyi aşan, duyuların algılayamadığı pek çok manevi olay ve olgunun var olduğunu bilen Müslümanlar ise insan bilgisinin sınırlarını maddeyle ve deneyle sınırlandırmazlar. Allah Celle Celaluhu ve onun vahiy ile bildirdiklerine samimiyetle inanan Müslümanlar, Yüce Allah'ın tek olduğuna, peygamberler gönderdiğine ve hak dini insanlara öğrettiğine iman ederler. Dinin ilahi kurallar bütünü olduğuna, insanlar için dinin kaynağı konusunda bir sorun ve belirsizlik yoktur, olamaz. Değerli arkadaşlar, dinin tanımı ve kaynağı konumuzu böylelikle işlemiş olduk. Buraya kadar dinlediğiniz için size teşekkürler ediyorum. Videoyu beğendiyseniz, yararlı bulduysanız beğenmeyi, destek için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi dersler diliyorum.